Beşiktaş'ın Konyaspor'a deplasmanda dört bir yenildiği karşılaşmada yaptığı hatalarla maça damga vuran Domagoj Vida'da flash gelişmeler yaşanıyor. İttifak Holding Konyaspor karşısında alınan dört birlik tarihi yenilgiyle taraftarını büyük hayal kırıklığına uğratan Beşiktaş'ta eleştiri okları Domagoj Vida'ya yöneldi. Konya deplasmanda yaptığı inanılmaz hatalarla ağır mağlubiyetin baş sorumlusu olan Vida ile üç buçuk milyon euroyu bulan yıllık ücreti yüzünden uzun süredir yolları ayırmak isteyen siyah beyazlar Hırvat stoperle son bir görüşme daha yapacak. Beşiktaşlı idareciler deneyimli futbolcuya probleminin ne olduğunu soracak. Domagoj Vida, İtalyan devi Roma başta olmak üzere daha önce kendisine gelen tüm teklifleri geri çevirmişti. Hırvat oyuncu için şu an masada ciddi bir teklifin olmadığı ve bu nedenle siyah beyaz yönetimin Vida ile ilk planda sorunları çözmeyi düşündüğü öğrenildi. Douglas ve Miri'nin ardından Lens ve Umut'u kadro dışı bırakan yönetim gerekirse Vida konusunda da radikal kararlar alacak. Başkan Çebi kızgın. Siyah beyazlı kulüpten sızan bilgilere göre Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Konyaspor mağlubiyetine bir hayli sinirlendiği ve yakın çevresiyle yaptığı görüşmelerde takımı toparlamak için ne gerekiyorsa yapılacağını dile getirdiği kaydedildi. Bu arada Beşiktaş yönetimi Vida ile yaşanan sorunlar nedeniyle genç stoper Alpay Çelebi'yi Aytemiz Alanyaspor'a kiralık göndermekten vazgeçti. Siyah beyazlı yönetimin teknik direktör Sergen Yalçın'la bir araya gelerek Vida ve Wellington'un yerine Alpay ve Montero gibi isimlere şans verilmesi konusunda görüş bildireceği ileri sürüldü. Galatasaray transferde gaza bastı. Sarı Kırmızıların teknik direktörü Fatih Terim, Fenerbahçe derbisinden sonra yönetime transfer mesajı vermişti. Bu mesaj sonrasında harekete geçen yönetim çalışmalarını hızlandırdı. Hedef daha önce de temas kurulan Nakamba. Aslan'ın altı numara oynayan Aston Villa'nın Zimbabveli orta saha oyuncusu için yeni bir teklif hazırladığı öğrenildi. Oyuncuyu kiralamak isteyen Galatasaray, İngiliz ekibiyle temaslarını sürdürüyor. Transferin iki üç gün içinde netleşmesi bekleniyor. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in de Nakamba ismine oldukça sıcak baktığı ve gelişmeleri yakından takip ettiği öğrenildi. Fenerbahçe, forvet transferinde listenin ilk sırasında yer alan Papis Cisse'yi bitiriyor. Emre Belözoğlu'nun bu hafta içinde Senegalli yıldız ve menajeriyle bir araya gelerek aradaki ufak pürüzleri gidereceği öğrenildi. Cisse'nin bonservis bedeli bulunmuyor. Erol Bulut'un ısrarla istediği Papis Cisse'nin maaş talebinde fedakarlık yaptığı ve bir artı bir yıllık imzanın her an atılabileceği belirtildi. Süper Lig'in üçüncü haftasında sahasında Fenerbahçe ile sıfır sıfır berabere kalan Galatasaray, orta saha için transfer çalışmalarına devam ediyor. Fatih Terim, derbi öncesi orta sahaya bir takviye beklediğini bir kez daha ifade etti. Tecrübeli hoca, Seri gibi geride oyun kuran oyuncu profiline sahip oyuncumuz yok ifadesini kullanırken gözler yönetime çevrildi. Derbi öncesi orta sahaya takviye beklediğini açıklayan Fatih Terim'in istediği ismin Argentinos Juniors'ta forma giyen Fausto Vera olduğu kaydedildi.
Galatasaray'da transfer mesaisi hızlandı. Sarı Kırmızılı ekipte daha önce de transfer listesinin üst sıralarında bulunan Stanislav Ivanov ile sözleşme imzalanacağı iddiası var. Bulgar basında yer alan habere göre Stanislav Ivanov'un yeni durağı Türkiye. Oyuncu Galatasaray'a gideceğinden emin. Levski'nin genç yıldızı Stanislav Ivanov Galatasaray'ın yeni transferi olacak. Bulgar kulübü ve Türk ekibi yakında transferi tamamlayacak. Ivanov uzun süredir Türk devinin scout ekibi tarafından takip ediliyor. Öte yandan teknik direktör Fatih Terim tarafından da transfer onaylandı. Edinilen bilgilere göre Galatasaray şu anda transfer pazarlığında. Galatasaray ve Levski Sofya yetkilileri anlaşmaya çok yaklaştı. Ivanov'un yeni durağı İstanbul olacak. yirmi bir yaşındaki futbolcunun hücumda farklı mevkilerde de forma giymesi Galatasaray'ı en çok cezbeden durum. Ivanov hem kanatta hem de ileri uçta oynayabiliyor. Ayrıca fırsat verilirse forvet arkasında da başarılı performans sergileyebiliyor. Levski Sofya genç yıldız için Galatasaray'dan yedi yüz bin euro almayı planlıyor. Bir Alman kulübü de onu istedi ancak aynı ücreti veremedi. Galatasaray bu transferde başarılı oldu. Bordo Maviller uzun lig maratonu ve kupayı düşünerek hücum hattına bir golcü daha almayı düşünüyor. Sörloth'un ilk ayrılık haberi çıktığında alternatif oyuncu olarak radara giren Jens Odgaard hala listede. Bordo Maviller yirmi bir yaşındaki ve bir seksen sekiz boyundaki Danimarkalı santraforla yakından ilgileniyor. Bonservisi Sassuolo'da olan Odgaard için yüksek bir fiyat istenmezse tapusuyla alınacak. Aksi takdirde opsiyonlu kiralama formülü devrede. Fiziksel özellikleriyle Sörloth'u andıran Odgaard, geçen sezon kiralık oynadığı Heerenveen'de yirmi dört lig maçına çıktı, yedi gol attı. Beşiktaş yönetimi Aboubakar'ın ardından hücum hattına bir takviye daha yapmak için girişimlerini sürdürüyor. Siyah beyazlı ekibin iki alternatifi var. Kalinic isminde yoğunlaşan Beşiktaş transferin olumsuz sonuçlanması durumunda Kolombiyalı golcü Miguel Borja'ya yönelecek. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hızlandı. Nikola Kalinic'e iki buçuk milyon euronun yanı sıra performans primlerini içeren bir teklif sunan yönetim, Hırvat oyuncu ile son kez masaya oturacak. Gelecek cevap sonrasında ise durum netleşecek. Kalinic'ten olumsuz bir yanıt alınması halinde rota Kolombiyalı golcü Miguel Borja'ya çevrilecek. Yönetim bonservisi Brezilya ekibi Palmeiras'ta bulunan yirmi yedi yaşındaki oyuncu için kiralama teklifinde bulundu. Kalinic'ten istenen sonuç çıkmaması durumunda Miguel Borja için temaslar hızlanacak. Diğer yandan Sergen Yalçın'ın İttifak Holding Konyaspor maçı öncesinde Lens ve Umut Nayır için kadroda düşünmüyorum açıklaması yapması sonrasında yönetim harekete geçti. İki oyuncu da kadro dışı bırakıldı.